Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün abi şu değişik yapıyı da kırayım da <laughs> şunu getirmeye çalışırken yaşandı. Minecraft'ın yeni bir bölümündeyiz gördüğünüz üzere. Biliyorsunuz önceki bölümde ben köy falan bulmuştum. Eşek sıpası ya. Ben bunu çok seviyorum bu canlıyı ya. Ama gel buraya sen. Sen gel benimle bakayım bir. Sen bir gel gel. Sen niye evdesin ya? Sen çık, öbürü gelsin. Gel buraya. Heh. Şimdi ver elindekini. Tamam, kal burada sen. Çıkma bir yere. Uf, müziğin sesi biraz yordu. Bugün abi başaracağız inşallah. Bir terslik olmazsa görevi halledeceğiz. O şeyi ne denir ona, Bastion'ı fethedeceğiz abi. Hadi bakalım. Bu arada BCL'i aktif ettim. Fark ettiyseniz. O da işin güzel yanlarından. Nether'da bayağı bu cebelleştim ya. XP kasarken. Mesela şimdi kassam mesela, of ne güzel XP geliyor var ya. Oo. Kazmayı fullledim ya şu an. Şu altınları da toplamak lazım şu an. Bu aşamada. Okey. Gayet iyi. Abi siz beni muhtemelen kanser edeceksiniz ya. Atlama üstüme. Abi nefret ediyorum sizden ya. Siz sevimli gibi gözükseniz de sevimli değilsiniz ya. Ölsenize kanka hadi. İşimiz gücümüz var hadi. Oyundaki en sinir bozucu mob olabilir ya. Çünkü burada doğuyorlar ve burada düşmeye çok meyillisiniz. Ve bir de bunlar düşürüyor yani sizi. Allah'ın belaları ya. Tamam. Evet, bunu da çözdük. Şuna XP kasmaya devam edeyim bir yandan. Fena hızlı kırıyorum. Bir sonraki bölüm Netherite ararım muhtemelen. Nether'da Bastion'ı fethettikten sonra ondan sonrasına bakarız artık. O Bastion bayağı sıkıntılı ya. Bakalım becerebilecek miyiz? Çok da bir yemeğim yok yanımda. O da biraz sıkıntılı ama. Hayırlısı, bakalım neler yaşanacak. Şuradan başlayacağım ya direkt. Altın bir şeysiz falan girdim ama. Ha, burası ilk öldüğüm yer. Şuradan çıkıp öldürmüştü beni ya. Çok iyi hatırlıyorum.
Gelin abi, çıkın ortaya hadi. Ben şu şeyi bir fullleyeyim. Aa, ben Trons'u basmadım. Tamam, karşıya geçtim. Oha. Mending işime yaramaz da. Neyse, bunu alayım, XP verir bu şey sökücü yaptığım zaman. Enchant sökücü yaptığım zaman da. Fena iyi loot çıktı yalnız ha. Şu karşıda mı? Gelebiliyor musun buraya? Gelemiyorsun değil mi? Gel gel. Seni buradan keseceğim. Oo, aşağısı kal. Oğlum bir yerinde dur da. Aşağıda var ya, delleniyorlar şu an. Şu doğru ilerlemek istiyorum. Lavlara dikkat etmem lazım. Çok riskli buralar ya. Oo, bir sürü hoglin var. Önce hoglinleri almam lazım. Sırtımı buraya vereyim. Tamam, burada bir süre damage tanklayabilirim. Bunda bir sorun yok. Hayır, beni itme. Beni itme. Tamam. Arkada lav var çünkü. Kötü şeyler olurdu. Okey. Tamam, bu da öldü. Chest falan var mı diye bakınıyorum etrafıma ama. Yani çok sıkıntılı buralar ya. Soul Speed alınır. Unbreaking 2 alınır. Buna gerek yok. Bomb blokları alabilirim. Shit. Geliyor. Kubat damage geliyor amına koyayım. Ölmüyor da bir de. Neyse, zırhlar enchantlı olunca vuramıyor. O var ya, ilk geldiğimde beni yok etti ya. Efficiency 5 mi? Bilmiyorum abi. Devam.
Burada bir şeyler vardı. Aşağıda mı? Şimdi ben buraya bakacağım derken ölürsem düşebileceğim herhangi bir yere kapatayım. Şimdi buradaydım zaten az önce. Deminden şimdiye geldim. Tamam, burada bir şey yok. Tamam, kalmadı galiba bir şey ya. Öbür tarafa doğru hareket etmemiz lazım artık. Ben çıkalım. Buradan buraya. Hayır hayır, atma atma. Sen bir aşağı düş. Lan hayır. Bir saniye. Bir can yenileyelim. Bir can toparlayalım. Of. Acık abi hadi. Şunu da yiyelim. Toparla canı iyice. Abi yemek falan yapmak lazımdı buraya gelirken ya. Ancient Debris'lerle ölmek istemiyorum ya. Ciddi manada bunu söyleyebilirim şu an. Buralarda loot yok. Tamam. Şuraya bir bakalım. Buradan aşağı inişte de loot yok. Demek ki burada lootla alakalı bir şey kalmadı. Sonra tamam, buraya tek blokluk bir çıkış bırakalım. Buradan aşağı iniş yok. Tamam, bu da öldü. Bir daha yemek yiyelim. Tamam, okey. Burası bayağı zorlayacak ya. Bağırıyorlar abi. Full bağırıyorlar hem de. Korkunç bir ortam. Aha. Oha. Bu ne oğlum?
Tamam, bunu da al. Şunu al, şunu al. Mending geldi bir tane daha. Magma Cream'e gerek yok. Seni koy. Ancient Debris, oklar. Abi bilmiyorum, bu kadar çok şeye gerek var mı ya? Enchant Light'ıma. Neyse alalım, en kötü geri koyarız. O korkunç bir loot var yalnız burada. Ya buradan aşağı düşersem hoş olmaz. Ananı sikeyim. Bu ne baba? Bu ne oğlum? Siz nasıl buraya girdiniz? Fena şanslıyız ha. Bunların hepsi üstümüze yığılsa hoş şeyler yaşanmazdı. Tamam. Şu müzik diskini alayım abi. Nugget'ları alayım. Golden Apple lazım olacak muhtemelen az sonra. Smithing Template de lazım. Neyi çıkaralım? Mushroom'u çıkar. Başka bir şey var mı? Yok. Ortak yok. Okey tamam. Curse of Vanishing gerek yok. Arbalet. Arbalet'i kullanacağım muhtemelen az sonra yine. Ne koyabiliriz? Bu ne? Soul Speed. Soul Speed bile gerek yok. Yeteri kadar okum da var. Burası da tamam. Ya buranın arka tarafı var daha ya. Nasıl halledeceğiz orayı? Şuradan aşağıda bir şey vardı oğlum. Burada. Oğlum şaka mı? Bitmiş olamaz. Dungeon'ı falan yok muydu oğlum buranın? Ya şaka mı? Bu kadar mıydı Bastion? Bir dakika ya, bir yerde hata var abi. Bir yanlışlık var. Bu böyle olmaz. Ben nereden gelmiştim buraya? Bir saniye ya. Oo, hoca. Oğlum bu damage ne? Yok, bunu şunu harcayabilirim.
Bu side'da da bir şey yok. Bir şu side'a bakalım. Bu side'dan bir yere çıkabilecek miyiz? Bayağı gidiyor ama burası. Sol üstünde falan bir şey. Evet, burası bir noktaya açıldı. Evet, bir miktar hoş olmayacak. Tamam, bir saniye. O kadar fazla olması hoş değil öncelikle. Bu bir. İkincisi. Ha, birbirlerini blokluyor gerizekalılar. Ananı sikim derken ben bloğu dodge'ladım. Bloğu bozdum yani. Tamam, ikisi de öldü. Porku yiyelim. Abi. So what yani? What are we gonna do? Ne yapacağız abi şu an? Burası nereye? Ne yapacağım şu an? Bitti mi abi? Bu kadar mıydı? Gerçekten. Düşsene. Bay bay. Aa, burada da loot var lan. Bunu bunun yerine alacağız. Bir hala köpek gibi ses geliyor bir yerlerden ama. Ha, netherite kalıntısı var. Oha. Bu tarafta da sandık olması lazım. Aynen. Bir dakika, buradakileri lootladık. Şurayı lootladık. Sağında bir yer daha varmış buranın. Okey. Yukarısı mı var buranın peki? Daha. Ona bir kontrol edeyim. Bir de şunları alayım mümkünse. Fortune 2 var bunda da. Spectral Arrow'ların bir işe yaradığını düşünmüyorum. Of, terledim, yemin ederim gerildim ya. Şu iron blokları çevireyim. Tamam, bir yer daha açılsın. Bunu alabileceğim şey ama bunu alacağım kesinlikle burada. Gold'u alabiliyor muyum? Alamıyorum. 29, 36. Tamam, şöyle yapalım. Ha, bir tanesini bırakırız ya. Looting 3 mü? Annesinin nikahıymış hacı. Tamam, şunu bırak. Obsidianleri al.
Tamam, bu kadar o zaman. Burası. Yukarılara bakayım bir. Ama sanmıyorum yani yukarılarda bir şey olduğunu falan. Bir saniye abicim, bir geçeyim. Hah. Bastion bu kadar galiba anladığım kadarıyla. Kaç dakika oldu? 16 dakika oldu. Bastion'ı galiba temizledik an itibarıyla. Yani arada bir spawn oluyorlar da alabileceğimiz lootların hepsini almış gibiyiz. Buradan gözüken o. Lan. Ha yok. Magma creamleri almamışım sadece buradan. Bir de Gapple almamışım. Gapple'ı niye almamışım anasını satayım. Tamam, burası yine aynı yer. Buradan bir şey yok. Buradan full aşağı iniş var. Aşağıda bir... Hah! Hah! Tamam, başardık. Esas istediğimiz noktaya gelmeyi başardık. Ne oluyor lan? Oğlum sen niye buradasın? Bakayım, inanılmaz ya. Rahatsıza bak. Bir dakika, biz burayı lootladık mı şimdi? Lootlamadık mı? Ben oradayım hala ya. Anlamadım abi. Bu ilk girdiğim yer değil mi burası benim? Bu bölge. Burada şeyler var. Evet, burası ilk girdiğim bölge, tamam. Burayı lootladım falan filan. Geleceksen gel. Tamam, öldü. Tamam, hatta bu chest'i... Aa, bir dakika lan. Bunu lootlamamışım mesela ama bunda lootlanacak bir şey de yok. Son olduğu yere bak ya da düştü artık her neyse. Ananın. Ölseydim fena kötü olurdu. Tamam, burası evet ilk geldiğim yer işte. Tamam.
Tamam, bir de buranın bu tarafı var işte. Ondan sonra bitiyor değil mi? Tamam. Şu an burada hiçbir şey yok ekstra. Burada başka hiçbir şey yok. Şuradan bir çıkış var. Buralarda bir şey yok diye hatırlıyorum. Buralar boşluklara çıkıyor. Bir daha kontrol edelim. Tamam, burada da bir şey yok. Şu tarafa bakalım. Bu odalarda bir şey var mı? Yok. Tamamdır o zaman. Evet arkadaşlar, ben buradan eve dönerim. Bir sonraki videoda artık Netherite kazacağız. Bu yıl benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşünceye kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Ben kaçtım.